Vakum makinesi almak için e, araştırma yaptım. Bizim benim küçük bir işletmem var. Ee, büyük makineler çok pahalı geldi. Ee, İnovatif adı altında bir e, internetten vakum makinesi buldum. Ee, iletişime geçtim arkadaşlarla. İletişime bakan bir arkadaş vardı, İsmail Bey. O bana çok yardımcı oldu. Makinenin özelliklerini anlattı. Ee, büyük makine almana gerek yok abi. Ee, senin işini görür dedi. Aldım makineye, gerçekten de mükemmel bir makine çıktı. Ee, herkese almasını tavsiye ederim. Yapıştırmaya geçti arkadaşlar. Vakumladı şu anda peynirimize. Evet arkadaşlar. Şu şekilde mükemmel vakumladı. Ee, şeyi de çok güzel, yapıştırması, bandı. Çok güzel, herkese tavsiye ederim.
Evet işte bu. İşte bu baba.
Öyle değil mi abi?
İşte bu.
Aynen.
Bak özelliği bu.
Aynen. Olması gereken bu abi.
Allah razı olsun. Görüşürüz. Evet. Bak. Evet. Ha, hiç çekmene gerek yok. Dondu. At dolaba.
Kalmadı. Bir daha bastıralım. Heh.
İnşallah doğru olur.
Şimdi e, Murat Bey, bizi bir kere nereden buldunuz öncelikle?
Sizi internet aracılığıyla bulduk. Ee, Vakum makineleri konusunda araştırma yaparken internetten bulduk.
Ha. Hmm.
Hem fiyat hem performans hem de e, web sitesindeki bilgiler bizi size yöneltti.
Hmm, anladım. Ee, peki şimdi biz ürünü getirdik. Burada test ettik. Yani ilk izleniminiz nedir yani baktığınız zaman ürünümüzle alakalı?
Valla fiyat performans olarak bence gayet iyi bir ürün.
Hmm.
Ee, henüz yeni kullanmaya başladık ama ilk denemelerde aldığımız sonuçlar bizi son derece e, mutlu kıldı.
Hmm.
Umarım bize cevap verecek bir ürünle karşı karşıyayız.
İnşallah.
Evet.
İlk öncelikle nerede kullanacaksınız makineyi?
Şu anda e, donmuş pizza Daha doğrusu pizza üretiyoruz ama bunun donmuş versiyonunu da e, vakumlu paketlerde pazarlamak üzerine bir planımız var.
Hmm.
İlk etapta orada kullanacağız.
Ha, anladım. Tamam. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. İyi günlerde kullanırsın diyelim.
Teşekkür ederiz inşallah hep beraber. Sağ olun.